Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Sizlerle bugün kahvaltılarımız için çok nefis bir alternatif kaşık dökmesi tarifim olacak. 4 adet oda ısısındaki yumurtamı şöyle güzelce bir çırpacağım. Tuzumu ve pul biberimi de ekleyip böyle karıştırayım. Tuzumuz da iyice erisin. Üzerine bir kase kaşar peyniri ekliyorum. Evinizde kahvaltıdan arta kalmış bütün peynirlerle yapabilirsiniz arkadaşlar. Bir kase de böreklik peynir ekliyorum. Yarım demet kadar maydanoz ve 1 su bardağı un ekliyorum. Yarım pakette kabartma tozu ekliyorum. Harcımızın kıvamı bu şekilde hafif akışkan olacak arkadaşlar. Bazen yumurtanın büyüklüğü ve küçüklüğü ölçülerle tutmayabiliyor. O yüzden eğer cıvık gelirse üzerine un ilavesi yapabilirsiniz. Şimdi kaşık dökmelerimizi yapmaya başlayalım. Şöyle bir kaşık yardımıyla küçük küçük ekliyorum. İsterseniz bütün halde de yapabilirsiniz tavaya. Bütün harcı ekleyerek tek seferde de yapabilirsiniz. İsterseniz de böyle küçük küçük porsiyonluk hazırlayabilirsiniz. Şöyle göz göz olunca altlarını çeviriyoruz arkadaşlar. Bunlar güzelce kızardılar. Şimdi bunları alıyorum. Diğerlerini de kızartacağım. Çabucak da pişiyor. Kahvaltıya çok çabuk hazırlayabileceğiniz çok pratik bir alternatif arkadaşlar.
Bir tarifin daha sonuna geldik arkadaşlar. Kaşık dökmelerimiz yaklaşık 15 dakika kadar süre içerisinde hazır oldu. Mis gibi. Şöyle içerisinde göstereyim sizlere. Çabucak hazırlayabileceğiniz çok nefis bir alternatif lezzet. İnşallah sizler de dener ve beğenirsiniz diyorum. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.